Hepiniz yeni video hoş geldiniz. Ben Kaplan. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta ajan on beş ile ilgili yeni sızıntılarla karşınızdayız. Yine bir e, Reddit vakası ve yeni bir Reddit'te çıkan olay. Bu iki gün önce olmuş. Bizim haberimiz yok. Biz uyuyormuşuz. Yani Utku'yla biz baklardan kafamızı kaldıramıyoruz ki ajan on beşe sıra gelsin. Neyse sıkıntı yok. Bu arada teşekkür ediyorum videoları beğenen, yorum yapan arkadaşlara, abone olan arkadaşlara. Yeni yeni arkadaşlarımız geldi. Hepiniz hoş geldiniz. Utku'cum sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Be hey everyone.
Hey everyone.
Evet Michael, evet devam et.
Welcome to my channel.
Evet.
Today we are going to talk about Valorant and it leaks. Tamam. Yeter mi?
Yeter yeter. Çok güzel. Şimdi gençler biliyorsunuz ki hem İngiliz hem e, Türkçe kanalı yürütmeye çalışıyoruz. Utku İngilizce tarafında, yakında İspanyolca da öğrenecek, merak etmeyin. Bomba gibi geliyoruz. Şimdi bu kadar boşun ardından <laughs> bu kadar boşun ardından yeni gelecek olanlar var.
İkiye bölürüz kanal yakında.
Şu an önümde tam tamına sayıyorum şu anda on iki, on sekiz, on dokuz tane sekme var. Bunların hepsini sizlere aktaracağım. Güzel bol bir muhabbetli bir video olacak. O yüzden siz çayınızı alıp arkanıza yaslayarak izleyebilirsiniz. Bizde hiç çay may kahve yok çünkü ben oruçluyum. Utku çay alabilirse alabilir. Utku oruç tutmalı şu an. Ondan dolayı Utkucuğum çayını aldın mı?
Kaç sekme var dedin sen?
on dokuz.
Tamam.
Neden?
Tamam, ben de on dokuz saydım. Yanlış sayıyor muyuz şimdi linç yiyebiliriz yorumlarda. on dokuz mu var lan orada derler diye.
Ha, ben bu arada dokuzdan sonra sayamadım. Attım tuttu.
Harbi mi?
<laughs> Harbi diyorum sana. Neyse güzel. Güzel bir fe- güzel güzel bir fail'in ardından sen doğru.
Ben çay içmem.
Macchiato genelde. E, portakal suyu.
E tabii yani biz e, portakallı e, yani tabii.
Doğru. Ördek. <laughs> Evet Utkucuğum buyur. E, söz sende, ben arkama yaslandım, seni dinliyorum.
Şimdi burada ilk başta şimdi önemli yerleri söyleyeceğim tabii, her yeri çevirmeyeceğim. Link koyarsın sen istiyorsan. Çünkü hepsini çevirsek çok uzun sürer. Direkt şurada bak. Erisep diyor bak, görüyor musun orayı?
Evet, iyi resepten.
Oradan başlayacağım.
Buradan başlayalım. Burası büyük ihtimalle hey, hey everyone tarzında yine. İşte selam verme faslı. Discord'umuza gelin faslı.
Yani evet, orada bir giriş falan yapmış adam kendince.
Yani evet. Aynen. Aynen aynen öyle.
Ha, merhaba ona da.
Hı hı.
Hello.
<laughs> Tabii.
Biliyorsa. Şimdi burada ajan hakkında üç tane farklı bilgi vermiş. Bir kere Ganyalı olacağından bahsetmiş. Ganya Batı Afrika'da bir ülke.
Hı hı.
Herkesin bileceği. Ganya'yı bilmeyen yoktur tabii. Ee, bu şey, o kart var ya, kaçıncı karttı?
Hı hı. E, otuz sekizinci kart e, aşamadaki otuz sekizinci aşamadaki kart.
Oradaki kartlardaki, o karttaki ipucundan kadın olacağını düşünüyoruz. Ve şey, kraliyet ailesinden olacağını düşünüyoruz. Yani asil bir şey.
E, asil olacak. Yani bunun e, kraliyet ailesinden dediğimiz olay şu oluyor gençler.
Kraliyet ailesi.
E, ya kraliçe olacak ya prenses olacak yani ya da kralın kızı olacak. Olay bu yani.
Yani evet. Prenses olmuyor mu kralın kızı zaten?
Ya bu yani bazen cariye de olabilir şimdi. Kraliyet ailesi olmuyor mu cariye de?
Yani o farklı bir şey değil mi? Bilmiyorum.
Neyse tamam devam edelim Utku Bey. Ortada karıştırmayalım.
<laughs> Öyle olursa ilginç şeyler çıkar.
Evet evet çaktırma, devam et.
Neyse. Radiant olacağından bahsediyor. Radiant nedir? Hemen söyleyelim. Mesela Reyna bir Radiant.
Hı hı.
Phoenix Radiant. Onun dışında e, özel gücü olan kim var?
Jett, Jett de olur.
Omen demiştin.
Jett de Radiant.
Omen demiştin.
Omen olur.
Hı hı.
Yani karakterler mekanik değil de kendi kişisel özel güçlerine sahipse Radiant oluyor. Radiant olmayanlar mesela Breach. Breach Radiant değil. Niye? Çünkü elinde garip bir şey var onun. Onunla kullanıyor yetenekleri.
Mekanik yani gençler.
Killjoy Radiant değil mesela.
Aynen kendi e, e, şeyleri var. Aynı şekilde Raze.
Zeki mesela bir karakter. Evet, Raze mesela. Böyle karakterleri ayırabiliriz. Radiantlar, özel güçleri olanlar. Işıyan bunun Türkçesi bize. Işıyan diye geçiyor.
Hı hı.
Özel gücü olanlar, olmayanlar Radiant değil. İşte onların ne deniyor bilmiyorum. Onları o zaman buluruz.
Evet. Şimdi gençler şöyle de söyleyeyim. Bu normalde biliyorsunuz ki e, biz diyorduk ki şeyden çıkacak, Savannah'dan. Bütün e, yabancı YouTuber'lar dahil, e, bütün Valorant community'si dahil ke-, e, artık benim dediğime dönmüşler ve e, Savannah State ile alakalı olacağını söylüyorlar. Yani Savannah ile ilgili. Savannah State bu arada Discord'umuzda da, kusura bakmayın. <laughs> Evet, Savannah ile alakalı.
Discord'umuzdan çıkıyor belki de.
<laughs> Evet, yani Discord'umuzdan çıkıyor karakter. E, Savannah ile alakalı olacağını söylediler. Biz benimle de e, biliyorsunuz ilk ajanla ilgili videomuza giderseniz orada göreceksiniz. Ben de Savannah demiştim. E, devam edelim Utkucuğum. Burada daha çok işlerimiz var. Peki bu e, sen kadınla ilgili kesin bilgi demiştin değil mi? Kadın olacağını, hani kraliyet ailesi olacağı ya da.
Yani onu belirtiyor. Yani yüzde yüz diyemem ama yüzde doksan büyük ihtimalle kadın gelir. Burada verilen bilgilere göre.
Hı hı.
Yani insanlar bu çıkarımı yapmış.
Evet.
yüzde doksan falan kadındır. yüzde onda Riot belki bir şey yapar. Olmuş ama
Ha, burada e, şu o, The Orbs'tan başlayıp çevirirsem, böyle bir özetini geçersem ben de devam edeceğim.
onun ort diyor işte şu şeylere. Toplara.
Tamam, e, çıkan toplara değil mi?
Hı hı.
E, Ascent'teki bunlar. E, şu an net gözüküyor. Büyütmeyeceğim fotoğrafı. Ascent'te çıkan e, orblar. Bind'de çıkan hani.
Çektik zaten biz bunları.
Aynen bunu da çektiysen e, kartlarına ulaşabilirsiniz. Bu arada kartları bayağı dolduracağım. Bilginiz olsun. Icebox'ta çıkanlar. Ve bir arkadaşımız da şöyle bir e, çıkarım yapmış. Hani Yoru biliyorsunuz e, buraya gelmek için bu gemiyi kullandığı söyleniyor diye biliyorum. Hani samuray maskesini çık- e, çalmak için. E, bu olayı yaparken de e, bu arkadaşımızın da bu gemiyle geldiğini söyleyenler var. E, bunu ben bir yerde okudum. Utku'ya söylemedim. Utku da şimdi yeni duyuyor.
Evet, saniye duydum.
E, öyle diyenler var. Bilmiyorum. Güzel bir çıkarım, güzel bir söyleyiş. Split'teki gözükenler. Heaven'da...
Bence öyle olmaz ama ya.
He?
Bence öyle olmaz.
E, oku buyur. E, spam rate diyorlar.
Spawn rate bu. İşte maçı yeniden başlatma var ya özel oyunda mesela.
Hı hı. Evet.
Mesela bizim bazılarını hani görmemiştik, hatırlıyorsun.
Evet evet.
Onların işte spawn rate'i var. Mesela yeniden başlasak belki de görürdük.
Anladım.
Ondan bahsetmiş burada kısaca.
Evet, izleyenlerimiz de söylemişti zaten. Burada devam edelim.
Evet, burada data mining'den bahsetmiş işte. Bak bunu data mining nasıl yapılır bilmiyorum ben. Bilenler biliyordur.
Ee,
Ben söyleyeceğim.
karakterin şey e, ünvanı Pioneer olarak geçmiş.
Ne gibi ne?
Kısaca. Bak e, New Title orada gördün mü?
Pioneer ha, gördüm. Hı hı, gördüm.
Karakterin ünvanı olacakmış. Mesela karakterlerin ünvanları var değil mi oyunda? Net hatırlamıyorum ama bu karakterinki olacak.
Var, evet evet. Hı hı, var. Pioneer'ın Türkçesi.
Öncü gibi söyleyebiliriz. Gene de bir kontrol edin ben.
Tamamdır. Ben de e, data mining'in nasıl yapıldığını söyleyeyim gençler.
Öncü diye biliyorum ama.
Data mining şöyle yapılıyor. Oyun dosyalarını inceliyorlar. Ee, e, mesela not, not defteri açıyorlar gibi en basitiyle.
Aynen öncü.
Bir dosya bulup not defteri açıp içindekileri okuyorlar gibi düşünün. Ee, en kolay anlatım şekli bu arada. Yani data mining bu şekilde ilerliyor. Evet Utku, başka ne vardı?
Öncüymüş bu arada, kontrol etmem ben.
Bir şey bulmuşlar galiba.
V N Launch olarak şey bulunmuş.
Hı hı.
Yani öyle sıralı, sıralanmış bulunmuş.
Hı hı.
Bu dosyayı şey yapmadan herhalde.
Premium content demişler.
Anlamı bilinmiyor diyor parantez içinde.
Premium content ne alaka ya?
Premium content'in altındaki dosyalarda diyor. Sonra daha spesifik olarak demiş.
Hı hı.
Bu Twitch şeyi var ya, Twitch Prime.
Evet.
Twitch Prime'ın altındaki spray body dediği şey e, bu uğurluk.
Evet, şey, uğurluk. He.
Evet.
Onları da bulduk diyorlar değil mi? Game eventlerle dahil diyor.
Game Event yani o dosyaların arasında bulmuşlar diyeyim.
He, tamam. Agent Related Teaser diyor o.
Bu orbların ismini Floating Ember demişler.
Hı hı. Meali.
Ama bunu yani kesin dememişler hani.
Meal.
Yani kesin bir bilgi değil bu. yüzde yüz olacak bir bilgi değil.
Tamam, yüzde yüz olarak bir bilgi değil, evet.
Devamını okuyorum şu an.
Tamamdır. Evet, dinliyoruz.
Şu altındaki yerde e, Yoru'da Codenamed Folder diyor.
Hı hı.
Büyük önem taşıyor falan diyor işte. Neyse orası çok, o kısmı çok önemli değil. Alt kısmı biraz daha önemli bizim için.
Hı hı.
E, Pain o şey neydi ona? Tırnak içindeki şeyi görüyorsun değil mi?
Evet.
Pain Aux Resistance diye.
Hı hı.
Bu ajanın kod adı olacağından bahsediyorlar.
Ajanın kod adı.
Hı hı.
Türkçesi meali.
Bilmiyorum Türkçesini ama kod adı işte yani. Ha. Ben yukarıdan şey yapmıştım, sen oradan yaptın.
Hı hı. Aa, bir dakika, doğru. Bir dakika, dediğin doğru bu arada. Geçen Valorant, şimdi birçok şeyin kısaltmasıydı Utku, farkındaysanız. E, Valorant abimiz geçenlerde şöyle bir şey paylaştı. Şu an Valorant'ın sayfasındayız.
Ha, altta biraz, altta altta altta.
Altta mı?
İn in in.
İniyorum.
İn.
Heh.
Heh.
Şöyle bir şey paylaştı. Biz de bunun nereden geldiğini düşünüyorduk. Ve farkındaysanız her şeyin bir kısaltması var. Gördünüz mü? Yani ha, tüm karakterleri birleştirip bir şey yaptılar burada.
Karakterleri birleştirip isimlerini kısa yapmışlar.
Böyle bir şey yaptılar ve bu kısaltmaları bu şekilde lanse ettiler. Ee, kısaltmaların içinde de ee, böyle şeyler çıktı. Şimdi buraları göstereceğim zaten sizlere. Böyle de bir şey paylaştılar kısaltmalarla ilgili, ilgili alakalı. Ee, Final Boss Idea diye. Şimdi şöyle bir şey var. Bunlardan yola çıkarak e, Pain Aux Renis demiş. E, şöyle bir silelim. Pain ne demek? Ağrı. Tamam mı? E, Aux'a gelelim. Aux ne demekmiş?
Aux. Aux değil mi? O, olabilir.
Fransızcadan çevir belki. Fransızcadan şey yapmışlardır.
Ağrı için doğru. Utku doğru tahmin ediyor şu anda. Güzel gidiyoruz. Silelim. Üzüm. Fransa değil lan, İngilizceye geç.
Dil algıla yapsana daha iyi olur.
Kuru üzüm. Kuru üzüm.
Bence dil algıla yap. Belki farklı bir dildendir gene.
Ee, ağrı için kuru üzüm. Bir dakika. Ağrı için kuru üzüm derken ku
Şey belki yani eskiden şey oluyordu ya. Bitkilerde tedavi falan.
Aynen, bitkilere tedavi olurdu. Öyle bir şey olabilir. Yine Gana'ya geliyor bu olay. Çelişkili.
Gelişmemiş, çok gelişmemiş bir ülke olmadı.
Kuru üzümün rengi morumsu zaten. otuz sekizinci aşamayla da ilgili olabiliyor. Bak güzel güzel yerine oturabiliyor bak. Güzel güzel böyle şeyler bak. Bir de kuru üzümün rengine benziyor bak şurası.
Belki özel bir deyim anlamı falan da vardır.
Şşş, kuru üzümün rengine benziyor. Tamam, devam edelim. Devam edelim. Başka bir şey var mı?
Altta kaynakları vermiş. Data mining yapanları işte.
Hı hı. E, burada şunu, bu ne? Aa bir dakika bak burada e, Country Most Spoken French şey, e, Fransız değil mi?
Ha, bir dakika.
Bak bunu bunu unuttuk.
Bak Gana'da en çok konuşulan e, Fransız, Fransızcanın en çok konuşulduğu diller ben konuş cümleyi toplayacağım bir dakika.
Arasın. Tamam, topla.
Fransızcanın en çok konuşulduğu ülkelerden birisi Gana'ymış.
Fransa'da.
Üzümlü ekmek diyor.
Aa, benim dediğimiz yere geldik. Benim dediğimiz yere geldik.
Benim dediğim gibi.
Üzüm üzüm. Evet.
Türkçe biraz zayıf oldu orada benim dediğim.
Allah Allah. İyi, iyi, güzel, devam. Şurası benim için önemli.
Burada şeyden bahsetmiş yukarıda bu arada.
Hı.
Yani yeni ajanın Gana'dan geleceği fikrini güçlendiriyor demiş.
Hı hı.
İhtimaline.
Evet.
Sonra da devamını demiş işte Fransızcanın en çok konuşulduğu ülkelerden biri olduğunu.
Tamam, şurası önemli. Şurasını alabilir miyiz senden?
Yoru'nun ajanın anagram, şimdi bunlar biraz garip şeyler olduğu için terimler.
Tamam, bakalım hemen.
Anagram, anagramın Türkçesi ne?
Hemen bakalım.
Anagramın Türkçesi de anagram.
<laughs> Evirmece.
Yani kelime şeyi
Harflerin yerini değiştirmece oyunu.
yani bir dakika.
Aa! Riot'un yaptığı bu olay. Mesela şöyle. Ray. Neredeydi o ya? Orada bir yerde bulmuştum ben. Evet, devam edelim. Anlatamam tam.
Ne, Stealth John olarak şey yapmışlar bunu. Ayarlamışlar işte kendi. Nasıl ayarladıklarını bilmiyorum tam.
Hı hı.
John's Latte diye şey yapmışlar. Uzatmışlar.
Hı hı.
Oradan da Stealth John diye ayarlamışlar. Stealth de gizlilik anlamına geliyor. Yani Yoru da zaten gizlilik üzerine bir karakter olduğu için hemen hemen. Akıl oyunları ve gizlilik. Öyle bir şey yapmışlar.
Hı hı.
Sonra da Pain Ox Raisins'in de şey, onunla başka bir anagram olması muhtemel demişler.
Ya bizim
Ama sonra kadar hiçbir şey bulunmadı demişler sonra da.
aynen bizim şimdi şuradan şöyle bir e, çıkarım yapacağım. Utku da destekler mi bilmiyorum. Ağrı için kuru üzüm diye bir şey oluyor. Ben şuna da kanaat getiriyorum. Skill'leri artık ortaya çıktı biliyorsunuz yeni karakterin. Smoke, flash ve cam basma olabilir mi Utku?
Bence can basma olmaz.
Bence olur. Bilmiyorum hani ya bilmiyorum.
Çünkü hiçbir kontrol uzmanında olmadı. Bir de yeni bir Skye geldi ya. Skye'ın gelmesi çok olmadı. İki karakter önce miydi Skye?
Ya ağrı şimdi şöyle ağrıyı kesiyor tarzında bir şey düşünebilirsek haksız mıyım?
Belki takım arkadaşlarına şey verebilir ama birkaç saniye hasar görmezlik ya da olabilir.
Güç verebilir. Hasar görmezlik. Kal Aynen kalkan belki en mantıklısı, anladın mı?
Hasar görmezlik gerçi çok O P olabilir bu oyunda. Nasıl dengeleyebilirler? Hasar görmez olduğunda yavaş gider. Bilmiyorum, bir şekilde dengelerler onlar.
Ha, onu bir şekilde dengeler ama böyle bir şey olabilir.
Onlar
Ben yine ortaya atayım. Ee, mantığımla, zekamla siz artık bunun e, ilerisi.
Biz teori üretiyoruz. Tutarsa tutuyor.
Aynen, tutarsa tutar. Ee, bunu zaten gösterdik. Şöyle bir şey daha var. Ee, arkadaşlarımız bunu çizmişler. Şimdi şu yüzle alakalı şöyle bir şey var. Ee, bunu çevir çevir diye çevir. Çok taze görünüyor lütfen diyor. Hani aynen lütfen.
Lütfen nerfleyin demişler. Ama bu kim bilmiyoruz. Bunu böyle bir ajan hiç paylaşılmadı çünkü.
Aynen böyle olarak paylaşılmadı. Buradaki bir arkadaşımız da ajantın ismi Horus, e, kontrolcü, e, po- ne lan bu? Smoke var ama Smoke'la ilgili var. Bu ne Utku? Bunlar diğerleri.
İlk yeteneğine şey demiş. Geçici e, hasar arttırma.
Hı. Bak ağrı için şey ola, o olabilir. Bak Kruizm'in olayı hani böyle bir şey de verebilirler. Geçiş hasar arttırma verebilir arkadaşlarına.
İkinci olarak e, yönetilebilir bir duvar demiş.
Evet.
Yani yönetilebilir derken şeyden bahsediyor büyük ihtimalle.
Sage duvarı gibi.
Bence Sova'nın drone'u gibi diyor. Ama bilmiyorum.
Olabilir.
Geçen adamları da yavaşla, yavaşlatıyor diyor.
Hı hı.
Ama Sova'nın drone'u gibi de yönetilmesi saçma olur.
Evet.
Belki ilerleyen bir duvar gibidir.
Hı hı.
Ya da so gene Sage'inki gibi de olabilir tabii. Ultisi de bütün ajanları karşıdaki ona birkaç saniyeliğine görünür yapıyor diyor. Wallhack yani.
Aynen. Yani demek istediğimiz gençler bu şekilde anlamlara çıkıyoruz. Şimdi biz daha da uzatmak istemiyorum şu konuda, hemen hızlı bir şekilde geçeceğim. Ben şuna takılmıştım. Ee, bunu zaten söyledik, bunu kapatabiliriz. Buraya söyledik, kapatabiliriz. Burası var daha konuşacağımız, bunu konuştuk. Ee, şunu da konuştuk. Şu çizim benim çok hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gider diye e, fanart olarak size göstereyim. Göstereyim. Hani diyorlar ya bazı insan fanartları nereden alıyorsunuz diye, bu şekilde biz seviyoruz böyle fanartları, alıyoruz, bilginiz olsun. Ee, bu kapakla kullanacağımız yine bir fanart, bilginiz olsun. Ben tekrardan söyleyeyim. Burada bir question var. Bu question e, yani Valorant'ta sorulan sorular. Bu hemen
Riot'un yaptığı bir etkinlik bu. LoL'de yapıyorlar bunu.
Hı hı. Hı.
İnsanlar soru soruyor. Çok sorulan soruları da böyle şey yapıyorlar işte. Koyuyorlar. Uzun paragraf halinde cevaplıyorlar sonra ne yapmak istedikleriyle ilgili. Burada kısacası e, bu sıradan çıkıyorsun ya. Maçtan çıkıyorsun daha doğrusu.
Evet. Hı hı.
Başlamadan. Onda ne olacak diyorlar işte insanlar ne kadar cezası olacak bunun diyorlar. Bazen dodge'lamak için hani sebebin olabiliyor. Çıkman gerekiyor.
Evet.
Haritayı beğenmiyorsun. O da bir sebep sayılır yani.
Bence de doğrudur.
Icebox mesela.
<laughs> Evet. Aynen.
İnsanların oldukça dodge'ladığı bir yer.
Hı hı.
İnsanlar rank puanı kaybetmek istemiyorum diyor. Riot da e, kısacası ilk bunu şey yapmak istiyor. Kar topu gibi yapmak istiyor. İleride gitgide daha çok puan kaybettirecek şekilde. İlk dodge'ladığında mesela üç puan silmeyi düşünüyorlarmış.
Hı hı.
Ama oyundan çıkmaya başladıkça, yani senin bunu sistem algıladıkça senin çıktığını cezan artacak diyor.
Yani M M R tarzında.
Mesela ben bir kere bozdum dedim. Benden üç puan sildi.
Hı hı.
Ama sen bozuyorsun yani. Böyle sürekli bozuyorsun. Ajanını beğenmiyorlar filan. on kere bozdun diyelim. Belki sana yedi sekiz puan silmeye başlayacak her bozduğunda artık. Ya da daha fazla. Ya da daha az.
Anladım.
Nasıl olursa işte.
Bir de e, bıçakla ilgili bir şeyimiz vardı.
Bıçakların e, doğruluğundan bahsetmiş burada. Yani her seferinde gösterdiği yeri bulmamasından. Öyle bir şey de var gerçekten.
Aynen hitbox mantığı.
Yani hitbox kötü bıçakların. Bunu insanlar meme haline falan da getiriyor.
Hı hı.
Orada başta onu demiş zaten.
Hı hı.
Onu da düzelteceklerinden bahsetmiş.
Bu şekilde bir düzeltme geleceğini söylenmiş. Şimdi ben e, demiştik ya kuru üzüm, e, renkler purple bilmem ne falan tarzında. E, şimdi biliyorsunuz ki yeni gelen marketin rengi de pembemsi bir renk. E, kuru üzümün de aynı şekilde bir rengi var bu şekilde. Ve şurada da semboller var. Onlara değineceğim.
Topların rengi de böyle bu şekilde.
Aynen öyle. Topların rengi de aynı şekilde. Purple rengi de Utkucuğum hemen e, bizim kadın karakter olmasının nedenini bu şekilde de bir...
Bu Ganya'daki e, kıyafetlerin, renklerin ne ifade ettiğiyle ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Purple e, feminenliği şey yapıyor. Yani kadınlar ve kızlar tarafından giyiliyor. Altın rengi ise zengin, böyle kraliyet ailesinden gelen, hani şey kişiler tarafından, önemli kişiler tarafından diyebiliriz herhalde.
Aynen, aynen öyle. İkisi de gold rengi de aynı şeye çıkıyor bu arada. İkisi de altında gold da aynı şeye çıkıyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde kadın karakter olacağını ve kraliyet ailesinden birisi olacağını altını desteklemiş olalım. Yanlış anlaşılmasın. Ee, burada e, zaten bu şu, şu biliyorsunuz sembolün aynısı. Şuradaki şu sembolü görüyorsunuz. Üçüncü sembol. Bunun aynısı. Utkucuğum çevirisini alalım hemen senden.
Afa aldım demek. Ne demek? Yani aldım demek.
Hı hı.
O kadar aldım demek.
Aldım demekmiş. Bu kadar.
Yani ne anlama geldiğini bilmiyorum o. O kadar aldım demek.
Evet, e, tamam bu var.
Bu kuruluk anlamına geliyor.
Kuruluk anlamına geliyor. Bu var.
Bu da hayat düz bir çizgi değil demek. Oldukça anlamlı bir şey gerçekten bu.
Çok azdıkça anlamlı bu arada. Evet, bunu da ufaktan çevirisini alalım. Bu arada gençler e, o gösterdiğimiz sembollerin anlamlarıydı onlar. Bilginiz olsun.
O şeyden bahsediyor.
Aklınıza yazın.
Daha demin renkler gösterdik ya.
Hı hı.
O renklerin anlamını şey yapacağından bahsediyor burada.
Hı hı.
Hepsinin özel bir anlamı var diyor. O yani bu.
Anlamını gösterdik. Bunları böyle S S'leri aldık bu arada paylaşılan yerlerden. Bilginiz olsun.
Gana'daki Bono insanları tarafından yapılmış bu Adinkra sembolleri.
Hı hı. Akan People bu arada bakın. Akan People var. Bilginiz olsun. Ne var? Görebileceğimiz. Akan Kingdom yine. E, krallıkla alakalı.
Burada kral var bir tane. Kral kendi ismini vermiş bak şeylere, sembollere.
Hı hı.
O tasarlatmış.
Hı hı.
Bu semboller şiirlerde,
Evet.
Bu ne olur bilmiyorum ama parşömen olabilir belki.
Ha, olabilir, doğrudur.
Ve kıyafetlerde falan kullanılıyormuş.
Hı hı. Bu da bu kadar.
E, şeyin kralları tarafından giyilen kıyafetlerde.
Tamam. Yani gördüğünüz üzere gençler, bütün teorilerimizin Utku'ya çevirirken ben de konuşayım. Bütün teorimizin altı dolu. Biliyorsunuz ki o gelen kürelerin hepsinin rengi gold, altın, yani yellow tarzında, yani sarı, e, tarzında. Pembemsi bir şey, kuru üzüm tadında. Ve, e, bunları çevirdiğimizde bir, e, kadın karakter olacağı ve aynı şekilde kraliyet ailesinden olacağının altını desteklemiş olduk. Hiçbir şekilde de, e, şey olmasın. Biliyorsunuz zaten, e, o otuz sekiz aşamada gösterdiğimiz yer savanla alakalıydı. Utkucuğum çevirisini alalım ve burada bitirelim.
Burada gene Adinkra şeyini açıklamış. E, kraliyet ailesi tarafından özel se- seremonilere girerken şey yapılıyor. Giyilen kıyafetler.
Hı hı.
Bu semboller de onu şey yapıyor. Sonra nereden geldiğini yazmış işte originating from derken.
Hı hı.
Gene Gana insanları tarafından geldiğini falan söylemiş.
Bu kadar. Gençler, Utku'ya teşekkür ediyorum. Utkucuğum orada seni çok gördük. Bugün çok teşekkür ediyorum. Çok güzel konuştu.
Ya yok canım, on beş bin dolar maaş alınca insan şey yapıyor.
E, tabii doğrudur. Profesör Doktor Utku Özan bizlerle birlikteydi.
Evet.
Valorant kanıs-, kanısında.
Programımızın sonuna geldik.
E, programımızın sonuna geldik. Bu arada gençler teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı. Bugün birazcık modum düşüktü. Nedeni, e, oruçluyum. Diğer, aynen oruç başa vurdu bugün.
Oruç.
Çünkü son dakikalar artık, e, videoda bugün direkt taze taze gelecek. Ondan dolayı Perşembe günü şu an on altı otuz beşe çekiyoruz. Büyük ihtimalle kanalda altı gibi olur. Bilginiz olsun. Yani belki de erken gelebilir. Ee, ondan dolayı bir de biz bu programları böyle bu şekilde sunmaya devam edeceğiz Utku'yla. Yeni yeni arkadaşları da alacağız. Podcast'ler yapmayı da düşünüyorum. Ee, yabancı YouTuber'lar tarzında ve kanalın konsepti ilerledikçe, güzelleşti, büyüdükçe kanalın konseptinde de bir büyüme göreceksiniz.
Aa.
Bilginiz olsun. Hani sırf bu konseptleri yapabilmek için stüdyo bile kiralarım. Bilginiz olsun. Yani oturup tartışırız. Sen ee, neydi o? Üst mahkemelerde Amerika'yı savundun.
Sen Phoenix'i savundun.
<laughs> Aynen. Tarzında böyle programlar yapmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun, bu e, detayı vereyim.
Sen King'leri savundun.
Bunu söyledim diye büyük ihtimalle e, çalacaklar da olabilir. Sıkıntı yok. En iyisini yapmaya hazırız.
Ben sana şey diyorum değil mi? Sen Kingdom'u savundun. Hain puşt.
Dediğim üzere gençler, bugün de karakterimizin e, yeteneklerini altını doldurmuş olduk. Aynı şekilde karakterimizin bir e, kadın olduğunu, bayan demiyorum çünkü linç yiyeceğiz biliyorum. E, ve kraliyet ailesinden geldiğini vurgulamış olduk. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın yani.
Unutmayın.
Hadi görüşürüz. Açtım ben.
Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah hadi.